Havensis Dual Charger şarj kontrol cihazlarında röle yük çıkışı nasıl açılır? Aşağı yön tuşuna 8 saniye basılı tuttuğumuz zaman yük ayarlar menüsüne girmektedir. <clears throat> Buradan yük 1 ve yük 2'nin ayarlarını açabilmekteyiz. Yük 1 durum ayarına gelip açık yaptığımız zaman rölemiz açılmaktadır. Yük ayarlarına girdiğimiz zaman buradan da rölenin hangi saatler arasında çalışabileceğini, alt kesimleri, üst kesimleri yapabilmekteyiz. Manuel, sabit, gece olduğu zaman yükü otomatik açar. Gündüz olduğu zaman çalışır. Gece olduktan sonra 3, 6, 9, 12 saat arayla açma kapatma yapabilir. Modbus'ta iletişim üzerinden açıp kapatabiliyorsunuz. Ayarlar bu şekildedir.